İstediğiniz belgeler noterden geldi.
Konuşacağız.
Tamam, geliyorum birazdan. Devam et Lale.
Şimdi.
Yine ne oldu? Bana karşı oluşan şu yeni tavrından hiç hoşlanmıyorum.
Meryem'in öldüğü gün. Onun evindeydin değil mi?
Sen çıldırdın herhalde galiba ya. Babamın cenazesinden kaç gün sonra buraya döndüğümü gayet iyi biliyorsun Alaz.
Yalan söylüyorsun. O gece oradaydın Mehveş. Mehveş hadi söyle. Meryem'e ne yaptın?
Güneş'in paranoyaları sana da bulaşmış diyeceğim ama o bile bu kadar saçmalamıyor.
Kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi? Senin o gece orada olduğunu anlamışlar.
Görmemişler ama anlamışlar. Ne kadar kesin bir bilgiymiş bu ya.
Belki de o keskin parfümle vermiştir. Hı? O yüzden Güneş'e Selin'le aynı parfümü kullanıyorum demişsindir.
Ha, o yüzden o parfüm de parfüm diye tutturdu. Ha, inanmıyorum ya. Gerçekten bununla mı uğraşıyor? Ha, ben de saf gibi gidip Selin'le aynı parfümü kullanıyorum diyorum. İpucu mu sanmış bunu? Peki ya sen Alaz? Meryem'in öldüğü gece. Sen neredeydin?
Hatırlamıyorum. Evdeydim muhtemelen.
Kesin yalnızdın da. Yani seni doğrulayacak bir tanık da yok. Meryem'in yaşamasıyla hayatı bitecek olan da sensin. Böyle anlatınca o muhasebeci kızcağıza senin bir şey yapmış olman çok daha mümkün duruyor.
Saçmalama.
Üstelik Selin'le benim aynı parfümü kullandığımızı da biliyorsun. Havaya bir iki fıs püf. Bir anda bütün gözler bizim üzerimizde.
Mehveş kes şunu.
Bütün bunları duyduktan sonra Güneş'in yerinde olsaydım ilk senden şüphelenirdim.
Güneş benim hiç kimseye zarar vermeyeceğimi çok iyi bilir.
<laughs> Öyle mi? Babam ne derdi biliyor musun? Güven bir cam gibidir. Tek bir fıskiyede yıkılır. O yüzden sen bu konuyu daha fazla bulandırma, tamam mı? Bırak Güneş böyle kafasını duvara vura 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 bıksın. O sırada sen de onunla güzel güzel flört et. Benim de kıymetimi bil. Hiçbir eski sevgili bu kadar medeni olmaz.
Onunla tatlı tatlı flört etmiyorum biliyor musun?
Hmm.
Benim için ne anlama geldiğini anlaman çok zor.